Evet arkadaşlar, Luna Part iki geldi.
Evet, Luna Part iki.
Evet, özel konuğumuz Bilge ile devam ediyoruz.
Luna Part iki yapmak zorunda kaldık çünkü özel bir durum oldu annelerimiz.
Evet arkadaşlar, ne oldu biliyor musunuz?
Annelerim.
İnternet gitti. Sonra internet telefondan mı diye baktı. Telefona vurdu. Telefonu yaptırdık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir ay geçti arkadaşlar. Ve baştan yine baştan yaptık. Çok güzel kartlarım vardı.
Evet.
Evet arkadaşlar, yine güzel kartlar var.
Yapmadan önce de yapacaktık. Ee, bilerek aynı kıyafetleri giydik arkadaşlar. Aynı saçları yaptık. Bir önceki videomuza baktık. Değil mi?
Hı hı.
Ee, sonra da e, biz tam yaparken böyle annelerimiz geldi.
Hı hı.
Neyse sonra videonun sonunda anne, anlatırız. Tabii unutmazsanız.
Evet arkadaşlar, yapmak istedim.
Hmm. Evet, böyle yapmak istedik. Ya, neyse artık. <coughs> Hmm, hadi başlayalım.
Ben başlatacağım.
Ee, buradan bir kart yapıyoruz ama. Evet, kartımız sekiz. Ee, oyuncular yaptıkları her kartı size göstererek yapacak. sekiz. Hatta, hatta bunu şöyle azıcık yapalım.
İki kart al.
Halı bozuk. Arkadaşlar hemen halıyı düzelteceğiz. İz. Özür dilerim arkadaşlar. Biraz yanlış oldu. İz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Halıyı düzelttik. Azıcık da böyle yapalım. Çekil Yusuf. <laughs> Tamam, koyuyoruz kartımızı. Size biraz yakın.
Kırmızıya da.
O kırmızı yedi koydu.
Ciddi oynayacaksın.
Kırmızı yedi koydu. Ben de iki koyayım bari. beş. yedi.
Az kal. Dur lan. Ya illa sana kötü şeyler mi yaptırayım ya? Ben de iki kart çek.
Dur, sıra bende. İki kart çek yaptım. Bende de iki kart çek vardı galiba. Ne o?
O sarı.
Bir şey olmaz.
Hayır.
Sarılara göre oynanmıyor ki, sayı, sayılara göre oynanıyor.
Hayır ya.
Aa, el değişti, sıra bende hala.
Hı.
yedi. Çekil çekil, video çekiyoruz.
Video mu çekiyorsunuz? Süpersiniz.
Heh, sıra sende Yusuf. Annelerimiz. E.
Atıyorum. Benim bütün sekizlerim bitti ve sarılarım bitti. O yüzden Yusuf yapınca renk değiştir yapacağım. İğrenç.
Yeşil.
Hmm, ilk önce bir tane yeşil koyayım da biraz gönlü olsun. Hayır.
Dur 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 dur. Bekle. Bekle. İki kart çek.
Allah'ım. Bir, iki belki şeyler çıkart. Bir. Ee, şuradan alayım bari. Buradan alayım. İyi bir şey çıksın buradan.
Ya bana ne aldın?
Tamam. Aldım.
Bak bir de sen bunu almıştın. Arkadaşlar Bilge ne kadar hileci görüyorsunuz mu?
<laughs>
Bak.
Hileci değil.
Hadi devam edelim. Ben e, iki kart çektim.
Aa, sende bu yoktu.
Tamam neyse koyalım.
<laughs> Bir daha alamazsın.
Zaten hasta arkadaşlar. Gördünüz şu an.
Al, sen bunu almıştın, kötü diye bırakıyorsun bir de.
Neyse bu. Ee, bunu almıştım.
Yalan söylüyor.
Rengimiz e, mavi.
Yalan söylüyor.
Teşekkürler.
Yalan söylüyor.
Ben de Uno. Ya!
Una demeliydin.
Yine ona.
Aa, yine una diye bir şey yok. Rengimiz kırmızı. Tırıt tıt. Koydum kırmızıyı arkadaşlar. Şu an hareket edemiyor. Hayır hayır görüyorsun. Koy onu, koy onu, koy onu.
Bismillah. Lan çok iyi çıktım.
Ama
Dört kart çek. Bitti.
una demeliydin. Ya hayır olmadı.
Dört kart çek.
Tamam. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç,
Pırt.
dört. Daha olmadı. Uno demeliydin aslında en başta. Şu an rengimiz neydi? Ne rengimiz?
Ee, rengimiz yeşil.
Mavi. Maviydi. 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 Ben renk değiştirdim ya. Hadi e, devam ediyorum. Engelledim. Al. Aa, onu demedin, atamazsın. Sonra sen de yok, al bir tane. Al bir tane.
Çıktı.
Ya hayır hayır gördün sen. Olmaz, al bir tane.
Haydi oyunlu çıksın. Ya. Neyse mavi çıktı. Ben bir tane.
Uno demedin.
Bunu.
Aa, demedin demedim, ben dediğimi yaptın. Hadi ben atıyorum. Alın.
Buna. Buna.
Ya.
Ya!
Kazandı. Arkadaşlar bir sonraki turumuzda görüşürüz.
Ya bir kartım kaldı benim. Evet. Round two.
Tamam.
Kazandım.
Şimdi bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şöyle diyelim.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar maalesef yapamadık ikinci roundu. O yüzden biz...
Ben bütün kartlarımı seçiyorum.
Dur hayır şu an değil.
Allah'tan bakmadan seçebiliyorum.
Video açıkmış ya. Arkadaşlar. Size yalan söyleyeceğimizi duydunuz mu? Neyse videoyu keseriz ya.